Samsun Çakallı'dayız ve efsane Çakallı melemeni nasıl yapılıyor göreceğiz. Sırrını usta bize vereceğini söyledi, değil mi? Hadi bakalım. Evet, tereyağımızı attık. Gerçek tereyağı olacak, değil mi? Tabii. Yeşil biberimizi atıyoruz. Domatesimizi Domatesi doğruyoruz. Ama burada korbi şu domatesi tahtada doğramıyoruz. Bu tahta böyle evet. suyu ve lezzeti içinde Aynen. kalıyor. Evet şimdi şöyle 3-4 dakika pişirdik. Şimdi esas işe giriyoruz. Haydi bakalım. Ezme ve Aynen ezeceğiz bu Gel gel evet. abi yakından al abi. Görüyorsunuz şöyle beraber. Bu işin sırrı burada. Şimdi kaşar peynirimizi atalım. Getir abi. Yağlı kaşar olacak. Bak burada da formül bu. Okuyun duysanız var ya harika. Yumurtaları getir şefim. Şimdi, şimdi burada dört tane yumurta doğrayacağız. Bak size bütün püf noktaları veriyorum Çakallı melemenin. Ona göre usta bak senden başka bir şey vermedim. Şu ana kadar bu formül. Değil mi? Evet. Ve yumurtanın sarısı olacak. Evet çakalım elimi böyle yapılır. Şimdi nasıl yenilir göreceğiz efendim.